Merhaba arkadaşlar, en baştan serisi mutlak değerin özellikleri. Bir önceki videomuzda mutlak değerin tanımını vermiştik. Ne öğrenmiştik? En önemli kuralımız şuydu. Bir mutlak değerin içerisinde negatifse gördüğünün tersini yaz, pozitifse aynen yaz. Şimdi özelliklere e, devam edeceğiz arkadaşlar. Özellikler bizim için önemli çünkü sorularda çok sık kullanıyoruz bunu. Ve mutlak değer de gerçekten hem T Y T hem A Y T için önemli bir konu. Şimdi hemen bakalım. E, konu anlatımının arkasından bu testi vermiştim size. E, önemli bir soru tarzı. E, denklem gibi görünüyor. Eşitlik var ama mutlak değerli denklem değil. Burada ince bir kural var, ona bakacağız. Şimdi soruda diyor ki mutlak değer iki a eksi on altı, on altı eksi iki a diye çıkmış. üç b eksi dokuz da üç b eksi dokuz diye çıkmış. Olduğuna göre a eksi b'nin en büyük değeri nedir? Şimdi düşünüyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar iki a eksi on altı bakın tersi çıkmış. Bir ifade niye tersi çıkar? Demek ki bunun içi negatifmiş. Bak bunu yakaladım. İçi negatifmiş ki tersi çıkmış. Tersini yazmışız. üç b eksi dokuz aynen çıkmış. Demek ki bu da pozitifmiş. Şimdi o halde diyorum ki mutlak değer iki a eksi on altı içinin negatif olduğunu bildiğim için iki a eksi on altı sıfırdan küçük ve aynı zamanda eşit de olabilir arkadaşlar. Mesela ben a'ya sekiz verirsem iki tarafta birbirine eşit olur. O yüzden bir mutlak değerli bir ifade aynen çıkıyorsa sıfırdan büyük eşit, tersi çıkıyorsa sıfırdan küçük eşit olmak zorunda. O halde iki a eksi on altı sıfırdan küçük eşit. Buradan iki a on altıyı karşıya attım. on altı. Her tarafı ikiye böldüm arkadaşlar. A sayım ne oldu benim buradan? sekizden küçük ve eşit oldu. Bu A elimde dursun. Bu cepte. Şimdi devam ediyorum. Peki üç B, onu da e, siyahla yazalım. üç B eksi dokuz ne diye çıkmış? Dikkat edin. Aynen çıkmış. O halde mutlak değer üç B eksi dokuz aynen çıktığına göre üç B eksi dokuzun pozitif ve aynı zamanda sıfır eşit olduğunu biliyorum. Buradan devam edersem üç B nedir? dokuz. Her tarafı üçe böldüğümüz zaman arkadaşlar bunlar gitti. O zaman B sayım ne oldu burada? B de üçten büyük ve eşit oldu. Bunu da biliyorum. Şimdi benden ne isteniyor? A eksi B'nin en büyük değeri. Bunun büyük olabilmesi için A'nın büyük, büyük, B'nin de küçük olması lazım. Ki sonuç büyük olsun. E, A sekizden küçük ve eşit. En büyük değeri nedir A'nın? sekizdir. Çünkü sekizden eşit ve küçük. E, B de üçten büyük ve eşit. En küçük değeri de üç. Yani yukarıya doğru gidiyor. O zaman sekiz eksi üç ne oldu? beş oldu Denizli seçeneği. Geldik ikinci soruya. Şimdi iki x eksi sekiz artı üç y eksi on beş sıfır olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır? Şimdi düşünüyoruz hocam nereden bulacağız? Bir denklem var, iki bilinmeyen var. Hiçbir zaman bir mutlak değerin toplamı sıfır olması için, şimdi cümleye yanlış başladım. Arkadaşlar mutlak değerler her zaman pozitif çıkar. O yüzden topladığımız zaman sıfır olmaz. Bir ifadenin sıfır olabilmesi için bir pozitif bir negatif olması lazım diye düşünüyoruz. Ama Ö S Y M amca diyor ki hayır diyor, öyle düşünme diyor. Mutlak değer bırak, iki sayı ne zaman sıfır olur? Birbirinin zıttı olduğu zaman. Yani pozitif ve negatif. Bir şansınız daha var. Ne zaman? İkisi de sıfır olduğu zaman. Ben biliyorum ki mutlak değerin hiçbir zaman negatif olmayacağını biliyorum. O yüzden tek bir şansım var. Ya bunun biri artı dörtken biri eksi dört olamaz. O halde ikisi de sıfır olmak zorunda. O halde diyorum ki iki x eksi sekiz kesinlikle sıfır olacak. Buradan iki x sekiz, her tarafı ikiye böldüm. iki x bölü iki sekiz bölü ikiden bakın gitti. X'imiz kesinlikle dört olacak. Bu cepte. X'e dört verirsem burası sıfır olur. E diğerine baktığım zaman arkadaşlar üç y eksi on beş ne olacak? sıfır olacak. O zaman üç y on beş eşit olur. Her tarafı şurada üçe bölersek gider. Buradan da y değerimiz beş olur. Ancak ve ancak siz x'e dört y'ye beş verdiğiniz zaman bu ifade sıfır olur. O zaman x'e dört y'ye beş verdiğim zaman toplamı da dokuz olur. Başka da hiçbir şansım yok. Efendim işte bunu söyleyeyim. Burası yedi olsun, burası eksi yedi olsun. Olmaz. Tek bir şansınız var. X de sıfır olacak. Geldim üçüncü soruya. E, mantık yine aynı mantık. İki tane mutlak değerin toplamı sıfır. Direkt sorusunu da çözebiliriz. E, burada A'ya hangi değeri verirsem sıfır olur? beş. E, burada B'ye hangi değeri verirsem sıfır olur? dört. O zaman A çarpı B. A'yı beş buldum. B'yi dört bulduk. Çarpımda ne yapar? yirmi yapar. Edirne seçeneği. Dördüncü soruya geldik. üç x eksi yirmi bir ifadesini en küçük yapan x değeri kaçtır? Önemli. Sorularda karşımıza çıkar. Kullanırız arkadaşlar. üç x eksi yirmi bir. Ben biliyorum ki bunun en küçük değeri e, negatif olamaz. E, girerek de büyük, e, sıfırdan büyük sayılar verdiğim zaman yukarıya doğru çıkar, sonsuza doğru çıkar. Ama en küçük değeri nedir? Bir sayı negatif olamazsa sayı doğrusunda göstereyim, daha iyi anlarsınız. Burası sıfır. Buralar negatif bölgeler arkadaşlar. O zaman benim sayım negatif olamayacağına göre sıfır da olabilir, pozitif de olabilir. O halde en küçük değeri nedir? Sıfırdır. Hemen diyorum ki üç x eksi yirmi biri sıfır. O zaman üç x eşittir yirmi bir. X, üç x her tarafı üçe bölelim. yirmi bir bölü üç. Buradan da x'imiz yedi çıkar. Nedir bu? yedi sayısı x'e yedi verdiğiniz zaman bu ifadeyi en küçük yapan, bakın burada yapan önemli arkadaşlar.
En küçük değeri nedir diye sormuyor. En küçük yapan x değeri nedir? yedi. Soruda bana şöyle sorsaydı. İfadesinin en küçük değeri nedir? Ya bir mutlağın en küçüğü sıfırdır. Cevap sıfırdı. Ama yapanı sorduğu için bunun içerisinde sıfır yapan sayı nedir diyor aslında bana. Geldik beşinci soruya. İşaretledik mi? Evet, C seçeneği dedik. beşinci soruya x eksi beş artı x eksi iki toplamının en küçük değeri nedir? Şimdi ben diyorum ki bu mutlağın en küçük olabilmesi için hemen düşünüyorum. Biri pozitif, biri oh, negatif olmaz ki. Birinden biri sıfır olacak. O halde diyorum ki ben şurayı sıfır yapmak istiyorum. X'e beş vereyim. X'e beş verirsem beş eksi beş, e, yandaki de aynı x olduğu için beş eksi iki. Ne oldu burası arkadaşlar? Mutlak sıfır artı mutlak üç. Hop sıfır artı üçten üç oldu. Bu olabilir. Belki burası değildir. Burası sıfırdır arkadaşlar. O zaman orayı sıfır yapmak için x'e iki veriyorum. O zaman iki eksi beş artı iki eksi iki. Bakın burası eksi üç. Burası da mutlak sıfır çıktı. Mutlak eksi üç dışarıya üç. sıfır da sıfır. Bakın bu da üç çıktı. Burada da. Yani bir şansım var. Ya burası sıfırdır ya da burası sıfırdır. X aynı anda sıfır olamaz mı? Olamaz. Niye? Ya x'e beş verdiğinde diğer tarafta da beş vermiş oluyorsun. O yüzden olmaz. Ama burası y olmuş olsaydı o zaman var olabilir derdik. Y'ye de iki verirdik. O zaman sorun bir mantığı olmaz. Her ikisinde de verdiğim zaman üç çıktığı için cevabım üçtür. Bir sonraki soruya bakıyorum. Yine aynı mantık ama sakın şunu demeyin. Bir önceki soruda dikkat edin. X'in katsayıları aynı. O yüzden aynı çıktı. Şimdi bunu deneyelim. Burayı sıfır yapalım önce. X'e hangi sayı verirsem sıfır olur? dört. Veriyorum arkadaşlar x'e dördü. dört eksi dört artı iki kere dört sekiz eksi altı. Evet. Eksi altı. Mutlaka kapattım. Devam ediyorum. dört eksi dört ne yaptı? sıfır. iki kere dört sekiz. Eksi altıdan iki. Devam ediyorum arkadaşlar. Mutlak sıfır sıfır. Mutlak iki de iki. Topladığım zaman iki. X'e dört verdiğimde cevap iki çıkıyor. Şıklarda var mı? Var. Ama bekliyorum. Niye? X katsayıları farklı. Hemen geçiyorum. Diyorum ki şurayı sıfır yapalım. Bunu da yeşille yazalım. iki x eksi altıyı sıfır yapmak için x hangi değeri vermem lazım? Karşıya attığımda iki x eşittir altı. Her tarafı ikiye böldüm. X üç. X'e üç vermem gerekiyor. üç verelim. üç eksi dört artı iki kere üç eksi altı. Buradan mutlak eksi bir. Bakın üç eksi dört eksi bir artı altı eksi altıdan sıfır. Burası arkadaşlar mutlak eksi bir, bir çıkar. Artı sıfır. Bunun da cevabı bir olur. Bakın dört verdiğimde iki çıkıyor.
Ama üç verdiğimde bir çıkıyor. O yüzden en küçük değerini kaç alacağım? bir almak zorundayım. Geldik arkadaşlar yedinci soruya. on iki x artı altı x artı üç x bölü altı x eksi mutlak üç x. Şimdi hocam hiçbir değer verilmemiş. Verilmesin. Ben şunu biliyor muyum? Buradaki on iki, on iki şöyle göstereyim. on iki çarpı x demek değil mi bu arkadaşlar? Bunun mutlağı. Ben mutlak değerleri çarpmada ayırabiliyorum. Mutlak on iki çarpı mutlak x. Evet, şöyle bir özelliğimiz vardı. A çarpı B'nin mutlağı aynı zamanda mutlak A çarpı mutlak B'dir arkadaşlar. Bunu toplamada ayıramazsınız ama çarpmada ayırabilirsiniz. O halde on ikide dışarıya on iki çıktığı için burası on iki tane mutlak x olur mu? Olur. Şimdi o zaman yazıyorum sorumu tekrar. on iki tane mutlak x'tir burası. on iki çarpı mutlak x artı. Burada da altı tane mutlak x'tir artı. Burada da üç tane mutlak x'tir bölü. Aşağıya bakalım. altı tane mutlak x eksi üç tane mutlak x. Şimdi arkadaşlar on iki, altı daha on sekiz, üç daha yirmi bir tane mutlak x var. Bakın mutlak x'i niye açmıyorum? Çünkü x'in hangi aralıkta olduğunu bilmiyorum. Negatif mi pozitif mi hiçbir bilgim yok. altıdan üç çıktı arkadaşlar. üç. O zaman üç tane de mutlak x burada var. Bakın bunlar zaten birbirini götürür. X'i pozitif de olsa negatif de olsa fark etmez, birbirini götürür. yirmi bir bölü üç tane ne gelir? yedi gelir. O zaman doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Ceyhan seçeneği diyoruz. Şimdi hemen bakalım sekizinci soruya. Yine x'in aralığı verilmiş. E, verilmesin. Hemen bakıyorum iki x eksi sekiz, üç x eksi on iki. Bir ortak katlar var. Şimdi arkadaşlar iki x eksi sekiz. Ben iki parantezini alırsam iki tane x eksi dört olur. Evet. Bu iki de sayı olduğu için dışarıya çıkar. iki tane x eksi dört. Bunu yazdım. Şimdi hemen bir yana bakalım. Göreceksiniz. üç x eksi on iki. Bunda da bakın ikisinde de ortak var. Kimler ortak? üçler ortak. üç parantezini alırsam aa, burası da x eksi dört çıktı. O zaman bu da üç tane x eksi dört. Evet. Aşağıya baktığım zaman beş x eksi yirmi. Bunu da beş parantezine aldığımız zaman arkadaşlar ne yapar? beş parantezine aldığımız zaman bu da x eksi dört olur. Bakın hepsi aynı ayarlı soru. O zaman bu da beş tane x eksi dört. Şimdi ifadeyi tekrar bir yazalım. iki x eksi sekiz yerine iki tane x eksi dört artı üç tane x eksi dört. Aşağısı da paydada da beş tane x eksi dört. Soruyorum şimdi size. iki tane x eksi dört, üç tane x eksi dört, beş tane x eksi dört oldu. Aşağısı da beş tane x eksi dört. Oo süper. İkisi de birbirine eşit çıktı. Bu bunu götürür, bu bunu götürür. Sakın sıfır kalır demeyin. Zaten sıfırı koymamışız. Götürür zaman bir kalır diyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar. Mutlak değerin özellikleriyle ilgili sorularımızı çözdük. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama biz bunu çözdük, öğrendiniz. Lütfen e, kitabımızda bundan sonra gelen üç tane testi de çözmenizi istiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.